Herkes Pirana Gamers'lerden herkes tekrar merhaba. Final boss, final battle. Her ne boksa. Şu an öleceğiz. Uf uf uf. Uf, şövalyeler en sevmediğim karakterlerdendir. Donmuyorlar. Ha, donuyorlarmış lan. Çok pis donuyorlar hem de. Bana mana lazım. Benim canım gitmiyor zaten. Bu arada arkadaşlar soru gelebilir diye yanıtlıyorum. O e, normal şeylerin bir kombosu yok. Yani skill'i yok. Ay anam, aç şunu. Nasıl diyeyim? Hani mesela okçu geliyor ya bana ateş ediyor. Onların herhangi bir skill'i yok arkadaşlar. Tamamen Prism mı geldi oraya? Freezy geldi. Freezy. Kendi kendime savaşıyorum. <laughs> Ben öldürecektim onu. Pislik. Manaya ihtiyacım var. O da benim lan. Ah ah. Helal. <laughs> Gördüğünüz gibi o karı bize can veriyor. Tabi şeyi görünce şimdi o iki kişi ölmüş lan, oha. Büyük ihtimal biz de öleceğiz ama <coughs> her neyse. Bu arada arkadaşlar onlar da içecek içebiliyor. Ve boss geldiğinde yapacağım tek şey fırtına olacak. Şunu yani. Öyle gibi herkesin ağzına ediyor. İşte. Mana bol iç. Çıkmadı be. Aç şunu, aç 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 helal. Evet, büyük ihtimal geliyor. <clears throat> O işte bu karakterle benim karakterimin birleşmesiyle az önceki karakter oluşuyor arkadaşlar. Oğlum vurma lan, vurma vurma. Vurayım mı sırtına? Kaç. Bana doğru koşar mısın kardeşim? Bana doğru koşar mısın kardeşim? Sen değil lan. Şimdi I joined you diye bir seçenek gelirse tabii ki de. İşte gördüğünüz gibi o da bizim tarafımıza geçti. Za. Ve o da özel bir karakter. Ateş, ateş, ateş nerede? Ateş nerede? <coughs> Luis geldi. Vurun şunun sırtına ya. Ay oğlum ne yapıyorsun ya? Ölüyoruz gibi gözüküyor. Birazdan hepsi ölecek arkadaşlar. İddiaya bile girerim. Geldi. Luis Extra. O da bir özel karakter. Ve biri daha geldi ama onu göremiyorum şu an. Ben öldüm mü lan? He. Kim ateş ediyor ya? Oo, kendimi tutturabiliyorum. Luis, seni ben öldüreceğim lan. Seni ben öldüreceğim. İşte gördüğünüz gibi bize katıldı o da.
Niye öldün? Ölme. beşte dört. Geçemeyeceğiz. İddiaya bile girerim. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Boşuna mana harcamayacağım. Sadece şunları açmak için koşabilirim. Aç onu, aç onu, aç onu, aç onu, aç, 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 aç. Helal. Mümkün olduğunca adama ihtiyacımız var çünkü. Gene mana harcadık ya. Gördüğünüz bu kadar içecek yağıyorsa tepeden, anlayın ki sıçtınız. O kadar basit. Ve ben niye o kadar cool duruyorum ya? Ha, ha. Evet. O geldi. İşte sıçacak ağzımıza şimdi. Ağzıma sıçacak karakter burada. Çok güzel kombolar yapabilirim sana. İlk önce şunları öldürmekte fayda var arkadaşlar. Helal. Bak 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 bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onun yaptığı bir combo. Öldü mü bilmiyorum. Ölmemiş. Bak şimdi arkadaşlar kombonun büyüğünü yapacak bize. Öldü lan. O sonra tekrar gelecek arkadaşlar. Korkmayın. Gelecek yani, iddiaya bile girerim. <coughs> Geldi mi o? Yok. Şimdi geldi. Aa, gelmedi lan. Tek yapmam gereken şu kılıcı sallamak ya. Nasıl da donduruyor. Ver o sword'u. Niye it gibi toplandınız oraya?
Geldi. <laughs> Yok bu, evet. Asıl boss bu. Karakterlerin babası. Şu gördüğünüz şu an ağzıma sıçan kişilik. Ve yapmam gereken tek bir skill var. Uf lan oğlum öldüreceğim bizi. Ağzımıza sıçıyor gördüğünüz gibi, felaket bir şey bu. Yes, işte bu be. İşte bu be. Hadi hadi seni ben öldüreceğim lan. Uf. Aa, acı çektim. Vurdum. Siktir ya, ağzımıza sıçıyor şu an. Yes, işte bu be. Kombonu yerim senin. Yes. Hayır hayır hayır. İşte bu, işte bu. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. İşte bu. Yes. Ya öldürdüm be. Bitti be. Bunları ölürsem çok ağlayacağım yani. Hadi beyler. Fuck yeah. Bitti. <laughs> yirmi üç kişi öldürmüşüm. Oo. Ama en az canı ben kaybetmişim. Evet. Çok güzel. Bu videonun da sonuna geldik. Boss'u yendik. Sıçtık gittik, her neyse işte. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Ve devamı için, modları görmek için, buna benzer oyunları bulabilmek, izlemek, eğlenebilmek için abone olun. Hoşçakalın.